Merhaba arkadaşlar. Abonelerle oynamaya devam ediyoruz. üç vs iki yapacağız bu maçı. Bir <laughs> evet, bir sıkıntı oldu, diğer arkadaşlarımız gelemedi.
Hiç şansımız yok.
Biz de başladık. Başlamak istedik. Beklemek istemedik. Bakalım ne olacak. Oyuna tekrar bağlanıyoruz. Ben Skye aldım. Yanında da Koşka var. Bakalım durum ne gösterecek.
Kavuşka, Koşka var bende. Bizde Cenko'da Keso. Adacı'da Linda.
Bakalım.
Bakalım ne olacak. Adamlara diyeceğim seni iki kişi sıkıştırsınlar.
üç gelin üç. Evet, başlıyoruz oyuna. Saldırı gücü kasacağım. Koşka yetenek kristal gücü kasacak. Bu yüzden aynı şeyi kasmamamız gerekiyor. Yoksa oyunu hiç kazanamayız. Tabii ping çıkarsa zaten kaybederiz. <laughs> Evet. Başladık oyuna. Skye aldım. Skye'ın pasifi çok güzel.
Walk in the park. I mean, the jungle.
Bir minyona vurduğunuzda ya da bir, bir rakibe vurduğunuzda ya da direkt hareket hızınızın artmasını yarıyor. Hasar yedik fazlasıyla. İki mid, iki yol oynuyorlar.
Oho. Sen git.
Bakalım ne olacak. Biz can çalmayla başladık.
Solda bu arada ben sen konuş.
O yüzden sıkıntı değil. Evet. Devam et, devam et, konuş.
I'm not happy unless
Bu arada ben Koşka Pro'suyla söylüyorum.
<laughs> Adamım benim.
<laughs> Bakalım diğer Koşka ne? No rating şansım yok kardeşim.
Dikkat edelim. Evet, minyonu temizlemeye devam edelim biz. Dikkat edelim, geliyor. Evet. Ve ilk kan döküldü arkadaşlar. Pot içtik hemen. İlk kanı biz döktük.
I'm switching to guts.
Evet, bizi atladı. Kerem bizi kesmek istiyor. Kerem'i kesiyoruz.
<laughs>
<laughs> Çıldırıyor şu an. Adagio bizi kesti.
Ya hayal <laughs>
Biz de Adagio'yu kestik.
O ben o kanı geri almasını bilirim.
Hadi göster bana gücünü Kerem. <laughs> altı yüz pingimiz vardı, azaldı. Göster gücünü Kerem. Herkes seni izliyor.
Gaza geldim, az sonra sıfıra on üç.
<laughs> Şu anlık iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. üç bir durum.
Oo.
Hoppa, dikkat edelim. Oh, Castle ne vuruyor ya. Castle çok seviyorum. üç vs üç olsa Castle oynayabilirdim.
Go, go, see.
Dikkat et.
Keşke Ringo deseydin ya.
<laughs>
Skye deseydin mi Ringo mu?
Evet. Minyonları temizlemeye devam ediyoruz.
Niye?
Minyonlar lazım o yüzden. Sen ne arıyorsun burada, gitsene. Oh, Cenko da burada.
Burada. Ben solo lane'i kesiyorum.
Respect.
Çaktırma.
Durum ne?
Oo.
Canımı epey azalttın ama olmuyor böyle. Hadi öl.
Ay ay ay.
<laughs>
Enemy hero.
Ping giriyor ya, o yüzden arada sıkıntı oluyor benim için. Pingim olmasa çok güzel olacak. Arkadaşlar geldi eve. Onlar yüzünden herhalde. iki yüz elli pingimiz var. İndi. Şu pingimiz seksene sabit olsa herhalde <laughs> başka bir şey istemeyiz.
Light it up.
Evet, Adagio'nun canı az. Hemen kaçıyor. Kaçmadı. Nedense. Adagio'yu öldüreceğiz.
Lighten the fuck.
Evet, Adagio'yu öldürdük. Kuleden hasar yedik.
Ayıp ettin beni galiba.
<laughs> Yine ping girdi.
Mining has begun.
O iyi. Pink iyidir.
Ping girdi. <laughs> Tabii karşı takımdaki adamımız böyle diyor.
Target locked.
O yüzden biz bir şey diyemiyoruz.
Solo lane. Selamünaleyküm.
Helal aslanıma benim be.
Radar contact.
Ay.
Öleceğiz ya. Öl artık.
Enemy hero killed.
Sonunda. Güzel atladın ama <laughs>
Enemy.
Yapma şampuan.
kusura, <laughs>
You.
kusura bakma. Öldürmem gerekiyordu. Sıkıntı yok değil mi?
I'm not happy unless I'm going Mach two with my hair on fire.
Tamamdır. Bir daha öldüreyim mi?
Ha?
Bir daha öldüreyim mi?
It's time to buzz the turret.
Adagio'nun canı iyice azaldı.
O canlı.
Çok pingimiz var ya. Oh, öldük be. Son oku yemeseydik ölmezdik arkadaşlar. Onu öldürürdüm. Oh, öldük. Resmen öldük. Öldük ya. Saldırı aldık. Tem aldık. Pota, <gasps> pota yerimiz yok. Söylemeyin, kimse duymasın. <laughs> iki yüz seksen sekiz, iki yüz doksan dokuz bin, üç yüz kırk dokuz. Evet, bine doğru yolu var böyle. dört yüz. Gidiyor. dört yüz elli dokuz.
<laughs> Keep running.
Düşmesi lazım, yoksa hiçbir şey yapamayız.
I love it when you strike.
Evet, sen ne yapıyorsun burada? Aman bizi kesecek gibi gözüküyor. Yok öyle bir dünya dedik. Öldük. Öldürdük de aynı zamanda. <laughs>
Yani hep böyle.
Pingimiz olmasa hoş olacak ya.
Ve
Bakalım. Ayakkabıyı kullandık hemen. Aha, dokuza altı durum. Farm yapmamız lazım.
You push forward, I'll push to the side. It's just a walk in the park.
Tamamdır.
I mean, the jungle.
altı level alamadık. Olduk. Dikkat edelim. Şunu da almamız lazım. Evet, bir kill daha döktük.
Yes, ally is impressive.
Gülüşüyorsunuz.
Sen nereden biliyorsun lan?
Sesi geliyor.
<laughs> Sen ne işin var burada? Gitsene, senin işin gücün yok mu? Sen ocağında ne arıyorsun burada? Bana bunu yapma. Bana bunu yapma. Ben sana vuruyor muyum hiç?
Almost full.
<laughs> Beni öldürmek ha?
Ya.
Bunun cezası kaç günden başlıyor? Senin haberin var mı? Demek beni öldürmek ha?
Böyle
Sana bunun cezasını öğretmedim değil mi ben? Bekle sen.
hep ilk ben öldürüyorum.
Bekle sen.
<laughs>
Bekle. Her şeyin bir zamanı var. Bir refleks blok alırız. Bakarız yolumuza.
Almadım.
Şu an değil, bekle. <laughs> Şu önce Adagio'yu keseceğiz.
Hadi dikkat et kesin.
Hadi Adagio. Aslanım benim be.
Target locked.
Ya of, canım bile gitmedi.
<laughs>
I know what I'm doing.
Güzel. Sağa dikkat edin, ne yapıyor? Aman tanrım, bir versus bir koşkular atıyor. Arkadan gelen bir Skye tehlikesi var.
Evet, gördün mü oldu?
Skye geldi.
Ben de böyle keserim.
Skye geldi. Skye ne yapacağını bilmiyor. Skye hangisi?
Ally shut down.
Arkadaş kaçıyor. Nereye kaçıyorsun dedi. Burada bir versus bir attığımız adam var. Çok yanlış yakalandı. Allah'ım, ölmedin mi sen? Hmm.
Easy.
Sen ölmedin demek he? Bu kaç yıldan başlıyor, senin haberin var mı? Sen, sen bittin. Sen, sen artık yoksun. Dur bakalım.
Falan.
Durum ne? Hmm. Hemen gidelim.
Bana çarptı.
Pingim var, pingim. Pingim var, lanet olsun.
Kim gülüyor? Sen mi gülüyorsun o mu?
İkimiz de gülüyoruz. <laughs> Eğleniyoruz biz, sıkıntı yok.
Bizde gülen yok. Herkes şuraya git buraya git.
<laughs> Biz eğleniyoruz ondan. Siz iki versus iki versus adama şimdi kaybedersek onun tehlikesindesiniz. Kaybetmemeniz gerekiyor.
<laughs>
Gel buraya. Hey yavrum be. Öl. Bıraksana benim, benim işim gücüm var burada. Ben çalışan bir insanım. Bırak benim peşimi.
Ama dondu oyun.
Öldürdün ama ya.
Aa, ama Koşka öldürdü.
Evet. Sıkıntı yok. Koşka birini daha aldı. Ve birazdan sen de öleceksin.
Baby don't
Sen de. Merak etme. Duydun mu? Duyuyor mu? Hemen item alalım. Refleks blok. Çok güzel refleks blok itemini aldık. Artık işler ciddiye bağlandı. Ping girmesin yeter. Hadi babacığım yürü. Durum ne? Evet, itemlere bir bakalım. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Henüz bizim için.
A F K kalmış. Ama A F K kalınca sen de korkacaksın daha çok.
<laughs> Adagio usta, bırak beni.
<laughs>
Ben seni elliyor muyum? Ah, öleceğiz. Bizi kesecekler, sen hiç söylemiyorsun ha. Öl artık be. Aha ki. Ha, yanlış bir hata yaptım.
Ya yoldaki adam sekiz level, ben on birim ya.
Çok yanlış bir hata yaptım. Sessiz ol.
Haha. Ben öyle.
Çok yanlış.
Aa sekiz misin?
Sekiziz. Evet, sayende pingimiz var ondan.
Oo. En yüksek level olan ben.
Adam A F K sayende. Adama beddua okudun, adam A F K kaldı.
Fazla.
üç versus bir oynayacağız. üç versus bir oynayacağımı bilsem Catherine oynarım, tamam mı? Allah Allah.
<laughs>
Bak ya, burada ne arıyorsunuz? İşiniz gücünüz yok mu sizin?
Demek üç V S bir
Sen bir öl ya. Bırak beni. Aa, erken ölsene. Ben de ki...
Ya kili o mu almış Allah.
<laughs> Erken öleydin. Ben orada adamı kesecektim. Bak şimdi derlendim.
Bence teslim ol.
Teslim mi olayım? Bakayım. Dur, belki oyuna gelir, dur. Dur ya, bir üçte üçümüzü atmamız lazım. Olmaz yoksa bir ping düşsün şöyle. Şu an yok ping. Hadi bakalım.
Şey yapayım mı?
Hı?
Ee, Ne desem? Ben senin takıma geçeyim.
Hı hı.
Böyle. Ama düşman olarak gözükeceğim.
Üç. O nasıl oluyor?
Sonra
Hay Allah'ım, bu nereden çıktı? Bırakın gidin, benim işim gücüm var. <laughs> Hep arkamızdan çıkıyor. Neyse teslim olalım. Arkadaşımız A F K.
teslim mi?
Ne yapmamı bekliyorsun?
Evet.
Adam A F K, görmüyor musun?
Olacak mısın?
Olalım ya. on on oynuyorum, on on. Hadi yine kesiyorum sizi çok rahat da. <laughs> Olmuyor yani tek başıma.
Hadi yedi yedi.
Tek başıma olmuyor.
Olacak mısın? Sizin base'e koşacağım.
Aa, bizim evde mi koşacaksın? Gel gel olacağım, gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
<laughs>
Hoş geldin. Öl artık. Ben buradayım ya Cenko. Vallahi kusura bakma. Yoksa seni öldürmezdim biliyorsun. İşimiz gücümüz var ama. Cenko ölmedi mi?
Şaka mısın? Şaka mısın? Ya.
Cenko ölmedi mi? Niye söylemiyorsun?
Cenko kaçtı.
Nerede nerede? Söyle söyle. <laughs> Gitti o çoktan ya. O, ben onu ya ikinci yeteneğimi kullandım ya. Hep kristal gücü sanıyorum kendimi. Öldü sanıyorum. Aman tanrım, bir kill buldum burada. Gel buraya.
Time to buzz the turret.
Of ne vuruyorum be.
An ally rejoined.
Usta ya.
Eee şey geldi, koşka geldi.
Evet, Koğuşka geldi. Sen nereden biliyorsun geldiğini?
Oo. Enemy hero yakınlaştı. Abi işte.
Demek ki ne- bu ne demek biliyor musun?
He?
Bu ne demek biliyor musun? Ne demek bu?
Mavi ta Ekstra P G T R altına yaptı.
Ha, söyle. Pingim var.
Oh minyon katliamı.
Pingim var.
I love it.
Benim pingim olmaz normalde.
On my
Ama yeter ya. O nasıl bir şanstır? Ben uzakta uzaklaştım, yine bana vurdun. Bir
Şşş, kimin yok koşku oynuyor ha?
Allah'ım bak. Dur şimdi dur.
İkinizi de ben aldım.
Bak beni delilendirmeyecektin bak.
İkinizi de ben aldım.
Bana bunu yapmayacaktın. Şimdi ne yapacağım sana ben? Ben şimdi sana ne yapacağım?
Ben sana senle ben olalım dedim.
Ben sana şimdi ne yapacağım? Ya
Hayır ben seni yenerim dedim.
ben öyle bir şey mi dedim? Ha, tamam ya, sıkıntı yok. Gel gel gel. Hadi gel gel. Dur bir tüm itemlerimi tamamlayayım. Az bekle sen ya. Lan ne arıyorsun burada sen? Hayır hayır, Castle kesecek. Bıraksana beni. Castle kesecek beni. Allah, Castle kesti.
Böyle alırım lan. Ne olur.
Helal adamım o benim.
Ne yapıyor?
Durun bir doğayım, durun durun. Beni bekleyin. Öl, kaçmayın. Ah öldü ya.
Ha, böyle ölür.
Ya alamaz, telef oldu. Canları dolacak. Ben ne güzel üçte üç düşünüyordum.
Kule bana vuruyor. Ha, Tamam. G G.
Lanet olsun. Ama adam oyuna geç geldi. Ba- Gitti bir anda A F K falan oldu ondan. Yoksa siz. <laughs> Yoksa siz.
Ay basıldık basıldık beyler.
Yoksa durun ama durun hepiniz teker teker. Yani bir şey değiliz alan.
Eee teker teker.
Gel. Gel gel.
Oo,
altı yüz bir ne kızım oğlum. <laughs>
altınım birikmiş, çok güzel.
Ne kadar? üç bin mi?
iki bin beş yüz.
Tamam, onun yarısını almaya geliyorum şimdi. İşte böyle. Evet sağ ol. beş yüz doksan sekiz altın verdin.
Şimdi ne alayım?
beş yüz doksan sekiz altınını aldım. iki yüz yirmi altın.
Şunu alayım ben. İki eşya aldım bile. Botumu iyice
Evet. Helal sana iki eşya. Kaç dakika var doğmanıza ya?
Bizim mi? on üç saniye.
Tamam.
Kraken'e mi koşacaksınız ha?
Hemen hemen Kraken, hemen Kraken, Kraken. Kraken almamız lazım. Gelmeyin. Tamam.
Oha, Kraken'i alıyorlar gerçekten.
Gelmeyeceksiniz değil mi? Kraken alıyoruz.
Geleceğim.
Neden geliyorsunuz? Ben size geliyor muyum hiç?
Biz alamadık Kraken'i.
Beni öldürmezsin değil mi gelince?
Kanka ya.
Your team has unleashed the Kraken.
Enemy team has unleashed the Kraken. Adam oyundan düştü, adama vuruyorsun. Ayıp değil mi?
Ne oldu? He. Sıkıyorsa çal ya.
Adamı kesti ya.
Kafa.
Ne yapacağız? Ne item alacağız biliyor musun? Bana bir aftershock lazım yani, biliyor musun?
Ben de ya, alayım. Hadi beyler alın şu Kraken'i.
Kraken'imi mi kesiyorlar? Siz kimin Kraken'ini kesiyorsunuz ya?
Enemy turret destroyed.
Hayır hayır, siz kimin Kraken'ini kesiyorsunuz? Bir söyleyin bana.
I'll push to the side.
Kimin Kraken'i o? Haberiniz var mı? Öldüm.
Ooh.
Sadece şaka. Sen ne arıyorsun burada? İşim gücüm var, bırak. He, demek öyle. Görüşeceğiz. Her şeyin bir günü vardır. Ölmüşüz ya. <laughs> beş yüz ping girdi. Helal.
<laughs> Biz Kraken'i alınca ne yapacağız?
Siz Kraken mi alacaksınız?
Oh beş yüz. Alacağız alacağız.
Hayat şart.
Neyse oyun bizde.
Oyun sizde mi?
Koçka ne yapıyor?
Koşka versus Koşka ama atarım. Koşka ikinci pulvardan çıktı. Üçüncü pulvara. Pardon. Özür dilerim beyler. Kusura bakmayın. Kendimi fazla kaptırdım.
<laughs>
Ne oldu? Bizim Koşka çok güzel kaçıyor. Kaçar gibi. beş yüz pingim var. Yardıma gitmeye çalışıyorum ama çok uzaktayım. Koşka Koşka'ya dalıyor. Yine de Koşka kaçtı.
Ya Bu koşka
Kaçamadı ya. Durum ne? Şu an biz de Koşka'yı kestik. Kesememişiz. Durum ne? Ölmüşüz. Evet beş. Ben kestiğimizi sanıyorum. Ölmüşüz.
ben öldürdüm.
Castle kesmiş bizi.
Ya işte. Yarısını ben vurdum.
Adamım benim be. Oyunu alırdık. Sıkıntı yoktu da ben Pink'le oynuyorum ya.
Bizim takım
Yok. Vallahi bak. Atacağım bu videoyu da.
Koşka ne zaman doğduk? Oo.
Oyun bitecek ya. dört yüz doksan yedi beş yüz.
Dur dur gençler, oyunu bitirmeyin.
Bitirin bitirin.
Biz bekliyoruz.
Bitirin oyunu. Sen nereden çıktın ya? Yine pingim var bak. Bu, buna bir, bir çare bulmamız lazım. Yoksa hiçbir şey yapamayacağız. Sersem yedim.
This boy, I'll push
Hadi be. Hadi hadi.
Neyi bitiriyorsun sen? Neyi bitiriyorsun sen? <laughs>
Oha, Kraken doğdu.
Kraken mi dolu? Hemen Kraken'e gidelim hemen. Söyleme.
Niye dedin?
Söyleme onlara. Söyleme, biz Kraken'e gidelim.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
beş yüz ping <laughs> nedir ya? Ya ne kadar şanslısın sen Kerem ya. Bak şu ana kadar pingim azalmadı ya. Yok öyle bir dünya yok.
Allah kahretsin. Oo V I P ya gitti abi.
Ne oldu? Sen doğdun mu? Doğmuşsun. Ne ara doğdun sen ya? Niye söylemiyorsun?
Doğdum da şimdi doğdum. Nasıl geleceğim?
Nasıl nasıl geleceksin? Sen buraya gelmişsindir bile ya. Sende o hırs var, ben biliyorum seni. Aa, neyse hadi bay bay. Görüşürüz. Benim işim gücüm var biliyorsun. iki bin beş yüz ne ya?
Let's do something together.
Al şimdi bu Kraken'i.
Of. Geliyorum bir dakika. Ne haber? Ulan ah ulan sen yok musun ha?
Ben bittim. Benim ultimi kesmek ne?
Sure you want to stand that close?
Sen yok musun? Ah ulan seni bilmez miyim ben seni?
Ya oğlum ya.
Ah ah ulan sen. Bak seni beş yüz pingle ultini dodge'layarak beş yüz pingle bak.
Ya taktik.
Kestim.
Minions are down.
İzleyeceksin bunu, atacağım merak etme. Nasıl ulti dodge'lanırmış.
Enemy turret destroyed.
Oyunu bitirsek mi ne ya biz?
<laughs> Keep running. Fortune Enemy use
Şaka mısın?
<laughs> Şakayım bu aralar, biliyorsun beni. Bilmezsen.
Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed.
What?
<laughs> Ne oldu?
I'm not happy.
What?
Tebrikler. Adamım benim. Aslanım benim, tebrikler.
Ya.
Ah, ölecek. Ne güzel doğuşladı öyle be. Tebrikler beyler. Bir oyunun sonuna geldik. iki vs üç kazandık. En fazla biz kasmışız. on üç bin yedi yüz kırk beş nedir diye bir soru gelebilir. yirmi killimiz var. Kerem'e tebrik ediyoruz Kerem'i. Kerem duyamıyorum. Kerem konuşur musun benimle? Orada mısın? Kerem. Kerem öldü arkadaşlar. Vefat etti. Şu an nedense direkt kapandı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abonelerle olan bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.